Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlık deposu çocuklar için çok faydalı olan günün her öğününde tüketebileceğiniz çilek kompostosu tarifini ve nasıl yapılacağını anlatacağım. Videomuza geçmeden önce not kağıtlarını hazırlamayı unutmayınız. Haydi videomuza geçelim. Malzemeler: üç su bardağı çilek, üç bölü dört su bardağı toz şeker, yüz elli gram, beş su bardağı su, bin mililitre, iki adet karanfil, opsiyonel, bir adet çubuk tarçın, opsiyonel. Yapılışı: Suyu ve toz şekeri derin bir tencereye koyun. Toz şeker tamamen eriyene kadar iyice karıştırın. Bu şerbetli karışımı yüksek ateşte kaynatın. O aşamada dilerseniz tarçın ve karanfil ekleyin. Şerbet kaynayana kadar aromasını çıkaran tarçını ve karanfili sonradan çıkarabilirsiniz. Suda güzelce yıkadığınız çileklerin fazla suyunu süzün ve yeşil uç kısımlarını kesin. Kaynayan şerbet karışımının içine bütün haldeki çilekleri atın. Çok fazla karıştırmadan beş dakika kadar yüksek ateşte pişirmeye devam edin. Komposto renk aldığında ocaktan alın ve ılıyana kadar kenarda dinlendirin. Ilıdıktan sonra kompostoyu buzdolabına kaldırın ve soğuyana kadar tutun. Soğuk olarak servis edin, afiyet olsun. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayınız.